Son zamanlarda botoksu da çok duymaya başladık. Bu alanda kullanılıyor mu? Ya da arasında bir fark var mı? Siz hangisini tercih ediyorsunuz?
Eklem hastalarının şu dönemde yolu çok botoks deneyiminden geçiyor açıkçası. Bize botoks yaptırıp gelen var, yaptırmayı düşünen var, yaptırayım mı hocam işte soran var. Yaptırdım, faydasını biraz gördüm sonra geçti diyen var, hiç faydası olmadı diyen var, faydası oldu diyen de var. Yani bu konu çok şu an kafa karıştırıcı ve karmaşık konu. Kendi fikrim şöyle. Şimdi stresli olduğunuzda zaten hani diş sıkma olur veya vücudunuzun başka bir bölgesini sıkma, elinizi sıkma, bir gerilim olur vücutta. Diş sıkma da çene kaslarının sıkmasıyla, yani buradaki masseter kaslarının sıkılmasıyla olur. Botoks da masseter kaslarına yapılan bir enjeksiyondur. Yani oradaki kasları paralize edip onun fonksiyonunu ortadan kaldırmak ve belli periyotlarla tekrar yapılması gereken, çünkü etkisinin azaldığı bir sistemdir. Yani burada şunu düşünebilirsiniz: ben ömür boyu sürekli botoks mu yaptıracağım diyebilirsiniz. Bunun karşılığı da cevap şu oluyor. İşte sık sık yaptırdıkça zamanla o kas iyice küçülecektir ve sonra gerek kalmayacaktır şekli. Peki bizim o kasa hiç mi ihtiyacımız yok? Bu kas niye var? Gibi bir soru aklınıza gelebilir. <laughs> Olaya yaklaşım açım daha çok hani sebebi ne kadar ortadan kaldırabiliriz? Stresli olduğu durumda dediğim gibi diş sıkmak çok da anormal bir durum. Yani bir insan bir yerini sıkma ihtiyacı hissediyor. Masseter kasını sıkmasa bu sefer de bununla da karşılaştık. Ağız içindeki başka çeneyi kapatıcı kaslar da var. Oraya sıkabiliyor ya da vücudunda başka bir yerini sıkabiliyor. Biz daha çok bu sıkma durumunda bu kuvveti nasıl dağıtırız? Ekleme aşırı binen yükü nasıl azaltırız? Buna odaklanıyoruz. Bunu da eklem splintiyle yapmaya çalışıyoruz. Bazen hastalara şunu söylüyorum. Çok akut durumlarda, çok ağrısının olduğu durumlarda, kastan kaynaklı da bir ağrı olduğu durumlarda belki botoks uygulanıp ilk problemi atlatma döneminde olabilir ama splint destekli, splintin içinde olduğu bir proje her zaman gerekli diye düşünüyorum eklem bozukluklarında.
Yani biraz tedaviden daha ötede semptom kesici gibi gözüküyor aslında benim anladığım kadarıyla ama splint bir tedavi yöntemi olarak görüyorum sanki.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Splint sonrası ortodontik tedavi gerekiyor mu?
Biz ortodontik tedaviler sırasında da splinti çok kullanıyoruz. Genellikle bazı eğer eklem problemi varsa önce eklem problemini çözüyoruz, ondan sonra ortodontik tedaviye başlıyoruz. Çünkü eklem problemini çözdüğünüzde yeni bir kapanış ortaya çıkabiliyor.
Ve ortodontik tedavi planlamasında bu yeni kapanışa göre yapılması gerekiyor. En ideali bu. Eğer böyle biz bu splint aşamasını es geçersek hatalı bir kapanışa göre ortodontik tedavi yapmış oluruz. Sonucumuz da hatalı olur. Ama önce çene eklem pozisyonunu düzeltip ona göre oluşan yeni kapanışı gördükten sonra planlamamızı buna göre yaparsak çok daha sağlıklı bir çözüm olmuş olur. Ayrıca ameliyat hastalarında da bu konu çok önemlidir. Ameliyat öncesi yapılacak ortodontiyi ve sonrasını da splint tedavisi çok etkiler. Bazen splint tedavisini ameliyat hastalarına iki kere uyguluyoruz. Bir ortodontiye hiç başlamadan önce en başında, sonra ameliyata girmeden önce birkaç ay operasyonu yapıyoruz. Çünkü eklem pozisyonu, ağız içi pozisyonu direkt etkiliyor. Buradaki değişimler, siz dişleri düzelttiğinizi zannedersiniz ama eklemdeki eklemin sonradan rezorpsiyon olması, yani çünkü problemli bir eklemde, eklemde kemik yapısı var, oradaki bir erime şekil bozukluğuna yol açacaktır. Buradaki şekil bozukluğu buraya da yapacaktır, yani düz mantık. <laughs> Dolayısıyla burayı her zaman göz önünde tutmalıyız. Hastalarımızın tabii ki %100'ünde böyle bir şey gerekmiyor ama %10, %15, %20 çok büyük bir rakamdır. Bunları atlamamamız gerekir. Bunlar birbirinden bağımsız şeyler değil.
Kalıcı bir tedavi mi yoksa geçici bir tedavi olarak mı görüyoruz?
Eklem tedavisinin kalıcı olması dediğim gibi birçok faktöre bağlı. Siz ağız içindeki şeyleri düzeltebilirsiniz ama başka diğer faktörler etkilemeye devam ediyordur. Eklem problemi yine oluşabilir. Ama bizim yapmamız gereken üstümüze düşen kısım, yani ağız bölgesini iyi organize edeceğiz. Eklem ve ağız içi bölgesini iyi uyumlayacağız ve üstümüze düşen görevi yapacağız. Geri kalan kısımları da hastamızla istişare edeceğiz. O kısımları da yönlendirerek diğer branşlardan destek almasını isteyeceğiz.
Eklem splintleri nasıl yapılıyor? Dijital teknolojilerden yardım alınıyor mu?
Evet, direkt alıyoruz. İlk ölçülerini zaten dijital alıyoruz. Ayrıca eklem splintlerini direkt dijital olarak da yapabiliyoruz. Konvansiyonel yöntemlerle de yapabiliyoruz. Analog splintler de var, dijital splintler de var. İkisini de yapıyoruz. Analog splintlerdeki avantajımız, laboratuvarda bazı kancalar koyabiliyoruz. Full time, yani 24 saat kullanılması gereken splintlerde onları sıkıştırarak ağızdan düşmesini engellediğimiz için bu bir avantaj olabiliyor. Dijital kullandığımız splintlerde bu kancalar olmuyor ama onları daha az süreli, işte günde 10 saat, 12 saat ya da gece kullanımı olan splintlerde dijital splintler biraz daha avantajlı olabiliyor. Aslında avantaj demeyelim de hani dijital splintleri daha çok daha kısa süreli kullanımlarda kullanıyorum. Analog splintleri ise hastanın daha uzun süre takması gereken durumlarda kullanıyorum. Böyle bu şekilde ifade edebilirim.
Splintlerin kullanımı zor mu?
Şimdi ağız içine yabancı bir aygıt girdiği zaman tabii ki bir alışma dönemi oluyor. Ama o alışma dönemi geçtikten sonra, yani sabır gösterdikten sonrası çok daha kolay oluyor.
İlk gün taktığınızda ben bunu nasıl kullanacağım, hani çok büyük gibi düşünebilirsiniz. Birçok hastamız da bunu düşünüyor. Ama 2-3 gün ısrar edip kullanmaya başladığında çok daha rahat ediyorlar. Hatta bununla sürekli yemek yeme sırasında da, yani çünkü bazı splintleri 24 saat kullandırıyoruz, bazı splintleri daha kısa süre kullandırıyoruz. Full time kullanılan, 24 saat kullanılan splintlerde hastalar yemek yerken de splint takıyorlar. Ve buna alıştıkları zaman hem konuşmaları düzeliyor, rahatlıkla yemek yiyebiliyorlar, hiçbir problem yaşanmıyor. Tabii estetik açıdan ön bölgede bir görüntüsü vardır. Buna da hastamız tedavi süreci olarak yaklaştığı zaman bu konuyu da çözüyoruz. Alışılması, tekrar söylüyorum, yani alışılması çok zor bir aygıt değil. Eğer kesik kesik kullanırsanız, hani ayakkabıyı da düzenli kullanmazsanız ayağım vurdu, bir daha giymeyeyim, bir süre sonra tekrar deneyeyim derseniz yine vurur. Israr ederseniz bu konuda çok olumlu geri dönüşler alıyoruz. Bunu hastalarımızdan bununla ilgili videolar da çektik. Bunları da izleyebilirsiniz. Onların tecrübelerini direkt kendi ağızlarından dinleyebilirsiniz.